Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere C N R'dan, fuardan sesleniyoruz. Kabil Soğutma firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Cemal Kabil ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Cemal Bey.
Merhaba.
Cemal Bey, e, fuarda bulunmaktan çok mutluyuz. C N R'da dünya konuklarını ağırlıyoruz hep birlikte. Öncelikle fuar nasıl gidiyor, mutlu muyuz demek istiyorum.
Fuar çok güzel gidiyor. Yabancı ağırlıklı. Bayağı güzel. Ee,
Mutluyuz. C N R'a yönetime duyurulur diyoruz.
evet.
Fuarların büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz hep birlikte.
İnşallah, inşallah.
Burada e, Kabil Soğutma deyince tabii ki uzun yıllar geliyor aklımıza.
Evet.
Türkiye adına gerçekten çok önemli imzalar atıyorsunuz. Hemen soralım o zaman, Kabil Soğutma bizlerle kaç yılında buluştu?
E, Türk e, bir bin dokuz yüz seksen dört yılında e, soğutma sektörüne girdim.
bin dokuz yüz seksen dört.
E, soğutma sektörü.
otuz yıl.
Evet.
Nice otuz yıllar olsun.
E, ya bayağı bir zaman geçti. E, bu soğutma sektörünün içerisinde bayağı bir e, çalışma yaptık. Ama tabiyle yorulduk tabii. İmalat yapalım dedik.
Hı hı.
E, bir imalat yapalım fakat e, bu güzel bir şey olsun. Fırın sektörünü araştırdım. Fırın sektörünü e, bu zamana kadar hep bakır boru e, suyun içinde serpantin şeklinde su soğutma cihazlarıyla e, fırın sektörü e, soğuk su cihazı olarak kullandı. Ama bunlar suyu soğuturken bakır oksiti suya salgılıyor. Oksitle soğutulmuş suyla fırıncı bilmeyerekten hamur yoğuruyor.
Hmm.
Pişen ekmeğin yüzde otuz altısı bakır oksiti. Bu da insan sağlığını tehdit ediyor. Biz e, dedik ki güzel bir cihaz üretelim. Hijyenik su soğutma cihazı üretmeye karar verdik. Fırın sektörüne hijyenik su soğutma cihazı üretiyoruz. E, üç yüz, altı yüz, dokuz yüz litre, bir de bir saat dilimi içerisinde dört yüz litre, bir saat dilimi içerisinde yedi yüz elli litre soğuk su üreten hijyenik su soğutma cihazlarını e, tüketiciyle e, buluşturduk.
Buluşturduk. Vallahi e, burada gerçekten Türkiye adına sonsuz teşekkürler etmek istiyorum.
Evet.
Önce şahsım adına, sonra Türkiye adına. E, bunların neden bunca zaman fark edilmediği de tabii ki bir soru işareti kocaman.
Şimdi
E, ve tekrardan sağlığımızı tehdit eden bu unsuru ortadan kaldırdığınız için, tüm fırıncı kardeşlerimin bu e, ürün yelpazesine kavuşmasını sağladığınız için de sonsuz teşekkürler olsun.
evet.
Peki e, burada Kabil Soğutma olarak e, Başakşehir'de ikamet ediyorsunuz. Üretici bir firmayız. Bu anlamda gerek yedek parça anlamında, gerek servis anlamında ve gerek sonrasında da bakım anlamında hep bizlere destek veriyorsunuz.
Tabii.
E, kaç kişilik bir kadro?
E, biz e, beş kişilik bir kadroyuz fakat e, tabii e, dışarıda da e, e, şey yapıyor, dışarıda da çalışan, e, dışarıda da yaptırdığımız işler vardır.
Çalışan fason ekibimiz var.
Fason ekibimiz vardır.
Hı hı. Buradaki e, kazanlar var ve bunlar yani sırf fırın sektörünü ilgilendiren e, soğutma sistemleri.
Ha, şöyle söyleyeyim. E, fırın sektörü, benim meslektaşlarımı çok severim. Yani gözümün nuru gibi, fakat Meslektaşlarım fırın sektörünü bu zamana kadar dikkat, dikkate almadılar. Kaliteli bir su soğutma cihazı yapmadılar. Marketleri ve pastaneleri dikkate aldılar. Biri birini daha iyisini yapmaya çalıştı. E, fakat e, fırın sektörü biraz öksüz kaldı gibi. Ben sadece e, fırın sektörüne hijyenik su soğutma cihazı üretmeye karar verdim. Geri kalan ömrümü fırın sektörüne adadım.
Süpersiniz.
Hı.
Bizler de sizler sayesinde artık sağlıklı ekmek yemenin keyfini yaşayacağız.
Evet.
Yani tekrar tekrar önce bir anne olarak sonra Türkiye'm olarak teşekkür ediyorum size. Peki efendim e, burada dikkat etmeli, edilmesi gereken unsurlar neler? Yani sizler bu bunu bütün fırınlara vermeyi amaçlıyorsunuz ama ben yine inanıyorum ki Türkiye adına diğer e, yanlış teknikler de hala bizlerle çalışır durumda devam ediyor olabilir. Bunların önüne nasıl geçilmeli? Yani hükümete burada biraz e, yük düşüyor diye düşünüyorum. Hani denetimlerin daha bir artırılması adına veya diğer bir konularda ne yapmalıyız?
Fırın sektörü e, ko, e, konfederasyonu olsun, e, fırıncılar odaları olsun, fırıncıları e, bilinçlendirmek için e, seminerler vermeleri lazım.
Seminerler. Hı hı.
Öyle düşünüyorum.
E, bu sayede
Ben bakır bakır oksit, yani on beş santigrat derece serpantinli su dolabının içine e, ben e, sadece e, denemek maksadıyla canlı balık koydum. <laughs> on iki dakika bekledim, saatte on iki dakika içinde balık öldü. Bir şey salgılıyor ki ölüyor. Bakır oksit.
Peki efendim e, bu arada o zaman ben şuradan e, sizin vasıtanızla yurduma seslenmek istiyorum, hükümete seslenmek istiyorum. Denetimlerin daha da sıklaştırılarak Türkiye bazında bizlerle buluşmasını diliyorum ki buradaki e, yapılan çalışmalar hak ettiği yere kavuşsun. Sizler sayesinde, değil mi?
Bilinçlenmesi. Bilinçlenmesi lazım. Yani tüketici bilinçlenmesi lazım. Yani e, mutlaka bilinçlenmesi, neyi aldığını e, bilmesi gerekiyor.
Bilmesi gerekiyor. Peki efendim burada tüm Türkiye'ye yayılım var, dağılım var.
Evet.
Ee, burada İstanbul firması olarak bizlerlesiniz ama peki ihracata yönelik çalışmalar var mı bu anlamda?
Var, ihracat, ihracat yapıyoruz.
Hangi ülkeler?
Ee, genellikle Azerbaycan, ama bizden alıp e, bizden alıp da satıyorlar tabii.
Aynı şekilde gene sonuçta bu e, emeklerimiz yurt dışında da tanınıyor.
Evet. Tabii. Tabii.
İnşallah bu kabil soğutma uzun yıllar bizlerle olur ve fırıncılık adına gerekli olan tüm fırıncı kardeşlerime kavuşur ve bizler de sağlıklı ekmek yemenin e, keyfini yaşarız diyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, hedefler arasında neler var diyelim son olarak?
Ben sadece su soğutma cihazı üreteceğim.
Ve en iyisini üreteceğiz en son teknolojiyle birlikte.
Evet. Evet.
İnşallah bu keyifli çalışma kaliteyle birlikte, anlayışınızla birlikte uzun yıllar bizlerle olur.
İnşallah. Kaliteli, tabii. Kaliteli ürün kaliteli arkadaş gibidir. İkisi de insanı yarı yolda bırakmaz.
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Gülen yüzünüzle birlikte bu firmanın bizlerle olmasını uzun yıllar boyunca diliyorum.
Çok çok teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın efendim.
Sağ ol.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, C N R'dan, fuardan, Kabil soğutmadan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli anlatımdan sonra tüm Türkiye'me ve fırın işi yapan tüm arkadaşlara sesleniyoruz. Lütfen biraz daha dikkatli olalım, bilgili olalım ve soğutma sistemleri olarak da Kabil soğutma diyelim. Söz merkez stüdyolarında.